Evet, maç şu an başladı. Mavi Şimşekler başladı. Uzaklardan bir şut. Out. Çok hızlı başladı maç. Ahmet verdi pasını. Aradan geçiremedi. Top Mavi Şimşekler'de. Ataktalar şu an, ilerliyor. Rakibinin geçemedi. Güzel çekti. Çok güzel ileriye yolladı fakat ayağını tutamadı. Geri dönmeyi tercih etti. Baskısı var şu an Bey diyeceksinizin. Mavi Şimşekler, Şükrü aldı önüne topu. Şükrü çok güzel. Şutu kalecide. İki kişi arasında top Bey diyeceksiniz de. Şut tekrar defansta. Galip. Galip'in şutu kalecide. Kaldırdı topu. Çok güzel gördü takım arkadaşını. Pası verdi. Şutu çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol geldi. Tebrik ediyoruz. Pası kötü gitti. Uzaklardan tekrar bir şut. Kaleciden çok güzel bir kurtarış geldi. Fakat hala bitmiş değil Şükrü. Şükrü'nün şutu kaleciden içeride. Çok güzel bir gol. Tebrik ediyoruz. Topun gerisinde Şükrü. Şutu defanstan geçmedi. İleriye gönderdi. Kaleci de.
Ya beyler.
Pasını verdi. Çok güzel sıyrıldı aradan ama Oğuzhan topu almayı başardı. Oğuzhan ilerliyor. Önü boş. Oğuzhan'ın şutu. Out. Ahmet baktı takım arkadaşlarına. İleriye gönderdi. Mazlum topu güzel aldı aradan ama kaçırdı. Şutu out'ta. Ahmet.
Galip Adem baskı. Adem çok güzel sıyırdı aradan. Şükrü pasını verdi. Yerden kaleci de kafasıyla çok güzel kontrol etti. Oğuzhan baskı. Şükrü önüne bıraktı arkadaşının. Top Ahmet'te. Adem de şu an. Aradan çok güzel gördü takım arkadaşını. İlerliyor şutu. Yan ağlarda. Topa yetişemediler. Ahmet'te top. Pas geçmedi defanstan.
Yardıma git, top iste adamdan.
Takım arkadaşına baktı. Geri dönmeyi tercih etti. Ahmet uzaklardan. Defanstan geçmedi. Kafası. Top Bey diyeceksiniz de şu an. Oğuzhan aldı, önüne ilerliyor. Oğuzhan'ın önünde iki kişi var ama sıyrılamayacak gibi gözüküyor. Şutu kalecide. Pasını güzel verdi. Şükrü'de. Şükrü'nün şutu defanstan geçmedi.
Bizim o.
Şükrü'de şu an top. Yerden verdi pasını. Hakem oyunu durdurdu. Pasını verdi, şutu. Defanstan geçme, tekrar bir şut. Kötü gitti.
Tamam tamam. İyisin iyi hadi. Kaçıyor adam arkadan.
İleriye gönderdi. Defanstan geçmedi. Baktı takım arkadaşına. Geri çekti Oğuzhan. Pası geçmedi. Top Bey diyeceksiniz de. Çok güzel sıyrıldı. Pasını verdi. Şutu. Kaleciden güzel bir kurtarış geldi. Fakat hala bitmiş değil. Topu kaptırdı Mavi Şimşekler'de.
Yürü yürü Şiko, yürü Şiko.
Oğuzhan pasını verdi. Şutu. Kaleciden güzel bir kurtarış. İlerliyor şu an. Baktı Ahmet takım arkadaşına. Şut! Out'ta.
Bravo Ahmet.
Pasını alamadı bey diyeceksiniz. Şu an çok güzel ilerliyor. 3 kişi arasında. Sırlamadı aradan.
Güzel.
Görmemiş olabilirim. Niye bağırıyor bana? Bu kadar yok ya.
İlerliyor, şutu defanstan geçmedi.
Hakem varsa bilmem ne.
Aldı önüne. Şutu kaleciden güzel bir kurtarış. Şükrü topu kaldırdı. Kaleci de. Ahmet aldı önüne. Çok güzel çekti topu, takım arkadaşlarına bakıyor. Bir daha çekti. Çok güzel bir pas geldi. İlerliyor. Kaleciden çok güzel bir fırsat doğdu. Fakat bunu iyi değerlendiremediler. Çok güzel zıpladı topa. İki kişi arasında.
Beraber, beraber oynayın, beraber.
Pası kendi kalesine gol geldi Mazlum'dan. Şutu out'ta. Evet, ikinci yarı başladı. Direkt bir şut denemesi out'ta. Mazlum. Tekrar Mazlum yolladı. Şükrü'de top. Takım arkadaşlarına baktı. Topu geçiremedi. Gökhan ilerliyor. Gökhan tek başına şutu kötü gitti. Şükrü topun gerisinde. Topu kaldırdı. Kafası kalecide. Şu an BEY DİYCEKSİNİZ çok güzel aldı topu önüne. Galip'in kayması topu aldı fakat hala bitmiş değil. Evet, Oğuzhan'da top şu an. Oğuzhan çok güzel çekti. Oğuzhan aradan sıyrılamadı. BEY DİYCEKSİNİZ ilerliyor şu an. Uzaklardan bir şut defanstan geçmedi. Gökhan. Gökhan baktı. Topu kaldıramadı defansta. Oğuzhan.
Evet Ahmet, daha canlı. Gel geri gel. Gel geri.
Oğuzhan 3 kişi arasında pası geçmedi. Oğuzhan. Şükrü topu çekemedi. BEY DİYCEKSİNİZ aldı topu, çok güzel ilerliyor şutu. Out. Ahmet baktı, kaldırdı topu çok ileriye. Kaleci de. Oğuzhan. Oğuzhan aldı önü topu. Pasını verdi. Tekrar Oğuzhan şutu, çok güzel bir gol. Çok güzel bir oyun ve sonunda güzel bir gol geldi. Tebrik ediyoruz. BEY DİYCEKSİNİZ başladı. Çok hızlı başladı. Pası verdi. Gökhan aldı önüne. Sıyrıldı şutu. Kendi kalesine ikinci bir gol geldi. Gökhan güzel ilerledi. Tekrar Mazlum'dan içeride. Şükrü kalecisine döndü. Kaldırdı topu.
Oğuzhan. Geri döndü Şükrü. Şükrü'nün şutu out'ta. Mazlum yerden verdi. Çok güzel aldı. Şu an ilerliyor. Şutu defanstan korner. Şutu kafasından out.
Kapat ortayı. Kapat ortayı.
Şükrü. Pası geçmedi. Top Bey diyeceksiniz de. Çok güzel ilerliyorlar. Pası Galip. Galip'in baskısı. Şut.
Enişte.
Tekrar bir şut denemesi defanstan geçmedi. Tekrar bir şut yine defanstan geçmedi.
Bas şimdi bas.
Galip. Hakem oyun durdurdu. Pasını verdi. Defansta şu an top. İleri gönderdi. Galip'in baskısı başarısız, Mazlum topu aldı. Mazlum pasını verdi Galip'te. Galip'in şutu kalecide. Oğuzhan'a geldi şu an top. Çok güzel aldı önüne Gökhan. Gökhan ilerliyor. Pasını verdi. Şut. Çok güzel bir gol. Gökhan'dan çok güzel bir gol geldi. Tebrik ediyoruz. Şükrü'ye gelmedi top. İleri yolladı. Gökhan. Takım arkadaşını gördü. Pasını verdi. Önü boş. Yerde. Hakem devam dedi. Pasını verdi. Çok çok güzel ilerliyor Mavi Şimşekler. Pası Ahmet'e, şutu aradan çok güzel gördü topu. Çok güzel bir gol. Tebrik ediyoruz.
Ben de bu oradan gidiyorsun.
Oğuzhan. Oğuzhan'ın şutu. Oğuzhan. Mazlum. Galip. İleri gönderdi. Topun gerisinde Şükrü. Şükrü şutu geçmedi. Korner.
Ne oldu?
Şükrü aldı. Top şu an Bey diyeceksiniz de. İlerliyorlar. Şu an Bey diyeceksiniz, çok güzel aldı önüne. Şutu korner. Hakem devam dedi Galip. Galip ilerliyor. Galip. Baktı, Galip'in şutu korner. Evet, pozisyon izlendi. Tekrarına karar verildi. Şükrü. Şükrü topu çekti. Bey diyeceksiniz. İlerliyor şu an. Önü boş. Mazlum'a top. Mazlum topu out.
Oğuzhan güzel çekti. Oğuzhan çok güzel çekti topunu. Gökhan'ın presi. Oğuzhan arkasında. Gökhan'ın pası geçiremedi. Oğuzhan aradan çok güzel aldılar topu. İlerliyor şu an Bey diyeceksiniz. Önü boş şutu. Çok güzel bir gol geldi. Çok güzel bir gol. Tebrik ediyoruz. Maç da bitti bu golle.